Arkadaşlar selamünaleyküm. Beyaz muhabbet. Bakın burada. Kanatları biraz siyah. Kırmızı albino. Bir abimiz kahvede yakalıyor. Şey yapıyor. Önüne düşüyor. Bizim yavrulardan biraz daha küçük gibi mi? Aynı gibi, biraz daha küçük. Bizim yavrulardan birini verdim. Birisi bana güvercin vermişti. Onunla takas. Tabii o kuşu ben kaçırdım. Uçurdum, inemedi. Kanaryamız burada. Limon burada, yavruların babası. Anne Nazar da orada. Beyazdan yavru almayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir de bizim yavrulardan birini dişiyle takas edip limonu da vurabilirim. Dişi. Nazarı biraz dinlendireceğim. Nazardan şu an yavru yumurta yok. Babam gitmiş yine kanaryanın yumurtalığını oraya takmış. Yavru alma hastalığı var adamda. Kafesi de okula gitti şeye getirdi. Muhsin Yazıcıoğlu'nun oraya gitti, okuldan getirdi. Erkek tepeli. Bu en büyük yavru. Aynen. Bu en küçüğüdür. Ortancılarını verdik, en alışkını. Kanarya burada. Şöyle bir video yapayım dedim sizlere. Arkadaşlar büyük kafes var, salma var. Da salmayı da işte üç kuşa şey yapmak istemiyorum, ne bileyim. Burada duruyorlar. Aslında bunlara bugün bir salıp eğitim var. Nazara bakın arkadaşlar. Sularını değiştirdim. Bal, tarçın, bir de ne yaptım arkadaşlar? Siz söyleyin. Nar ekşisi koydum. Günlük taze ben değiştiriyorum sularını. Yalnız kirliydi. Bir 2-3 gün değiştirmemişim. Evdekileri değiştirmemiş. Kanaryanın suyu bitmek üzereydi. Kanaryam taze suyu çok seviyor. Ona bugün banyo da vereceğim. Nazar tepeli zaten. Nazar, limon. Arkadaşlar yavru beyazın sırtında mavilik var çok az. Kanatlarında da siyahlık var. Çok gri beyazımsı, bilmiyorum ki. Erkekler ötüyor ya, bizim yavrular hep erkek çıkıyor. Hepsini kadraja alamıyor muyum? Alamıyorum hepsini kadraja, bakayım. Evet, aldım hepsini kadraja arkadaşlar. Biraz da şöyle çekelim.
Arkadaşlar eski kafesimi getirdim. Çimeni kaçırmış Bayram abimizin bir müşterisi. Bakın kafesim burada. Alanın kafesi. Nazar'ın eski kafesi. Bir de o giden beyaz, bir de şekerin. Sefaköy'deki Fransız Kemal'deki Şeker Sultanımızın. Oraya bir sultan gelecek arkadaşlar. Ben beyaz eğitimli almak istiyorum. Bembeyaz. Birisi eğitiyor, alıştırıyor. Bembeyaz eğitimli bir kuş. Beyaz bulsam eğitimsizlerini alırım da gerek yok. Eğitimli beyaz yavru alalım. Paraya kıyalım, alalım. Şu beyazdan da yavru alacağım. Beyaz muhabbet getireceğim. Bizim kuşu böyle çıkıyor işte yavrular. Sarının. Kanarya kurtlandı. Kanaryayı büyük kafes alacağız arkadaşlar. Biraz rahat etsin diye. Koyalım böyle küçük kafeste. Belki çıkarırım bunu bugün. Salarım odada. Aynen salalım odada bugün geçsin. Bu pıtırcıkları salarım da. Babam saldı bunları da. Sabah ben soktum. Akşam yakalayamadık arkadaşlar. İyice şey olmuşlar ya. Bir de ayna koymuş bizimkiler. Aynaları ben çıkaracağım. Hatta bir tane aynam var. Ayna iki tane var ama ikisini de çıkaracağım. Gerçi bunlar yan yana ya. Şöyle hepsini kadraja alayım. Önceden balıklar da vardı arkadaşlar. Balıklardan da video atıyorduk da şimdi balıklardan atamıyoruz.
Aman kargalar buraya tur atıyor ya, Allah Allah. Martı da tur attı. Bak, şu eve girme. Dişi mi lan yoksa o? Kavga ediyor mu onlar ya? Beyaz, seni alıştırayım mı lan? Ha? Ya gitmiş şeyin kanaryana şeyini oraya takmış ya. Adama bak. Güvercinlerin kuyruklarını makaslıyoruz. Yok makası saklıyor. Niye makaslıyorsun? Söylüyoruz babama, anlatıyoruz bizim. Babamla benim güvercincilikteki yani mantık farklı, düşünceler farklı. Kuşlar güçlensin diye kanadı kuyruğu makaslanır hastayken kuyruğu taşıyamaz. Güç toplasın diye yavruların da öyle. Ama yok, o anlamıyor kanat kuyruk makaslamaya karşı. Güvercini makaslamadın mı da makaslatmadın mı da kuş yalan oluyor, uçuyor. Uçurmadığın zaman da makaslamazsan kanadına yel giriyor. Makaslarsan yel girmiyor. Böyle bir olay var. Bunlarda da pet shoplarda kanadını makaslıyorlar, uçamıyor alıştırmak için. Kaçamıyor kuş. Maza seni de salayım bugün. Arkadaşlar bir bakayım. Beyaz ne yapıyorsun lan? Teneke seni.
Evet arkadaşlar, video bari 9 doğru gidiyor. 9.40 mı olsun, 9.50 mi olsun, 10 mu olsun? Lan sen de mi erkeksin be? Bir dişi nazar var, olur mu öyle? Benim dişi kuş getirmem lazım. Bunlar da amma yemlik söküyor ya. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Allah'a emanet olun. Kanala abone olun. Sağ olun. Teşekkürler. Çok teşekkürler. Beğenin, yorum yapın. Sağ olun.